Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Gaziantep ili Oğuzeli ilçesi Kavunluk Mahallesi Muhtarı Şıho Yılmaz ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
E, kaç dönemdir muhtarız?
Ee, Birinci dönem.
Birinci dönem muhtardınız.
Birinci, evet.
E, daha önce de kayınbabanız değil muhtardı.
Evet, kayınpeder, evet.
Ondan devraldınız muhtarlığı.
Ondan devraldım.
Evet. Çünkü o yaşlandı artık değil mi efendim?
Yaş, yaşlandı, ya- yapamayacak durumdayım dedi.
Yapamayacak duruma geldi.
Evet.
Sen de dedin ki yani bu hizmet bayrağını kayınbabamdan ben alayım, daha yükseklere taşıyayım.
Evet. Seçime girdik, iki kişiydik.
Seç. Evet. Kaç oy farkla aldınız?
Dört oy farkla.
Dört oy farkla. Kritik. Evet.
Evet, dört oy.
Bu sene iyi hizmet yapmamız lazım değil mi efendim?
Tabii ki.
Hizmet bayrağını almışım. Bak kayınbaban da seksen yedi yaşında bırakmış. Sen de daha altmış yaşındasın. yirmi yedi sene yapabilirsin. Değil mi muhtarım?
İnşallah, İnşallah.
İnşallah. Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz muhtarımız e, şeker gibi bir insan, saçları da pamuk gibi olmuş değil mi efendim?
Sağ olasın. Evet, evet.
E, ama yine de tek saçı beyazlamış, kendi yaşını göstermiyor. Ben elli altı yaşında tahmin ettim değil mi efendim?
Evet, altmış bir yaşındayım, evet.
Evet. Evet muhtarım, burası Oğuzeli'nin en yakın köyü mü?
Evet, en yakın köy.
Mahalle oldu.
Mahalle oldu.
Mahalle oldunuz.
Mahalle oldu, evet.
on bir ay oldu ma- e, seçimler geçeli üzerinden seçileli.
Evet.
E, hizmet aldınız mı muhtarım?
Hizmet, e, eski evleri yıkımını hariç başka bir hizmet almadık.
Evet. Ona siz mi müracaat ettiniz?
<clears throat> Ona bir müra- müracaat ettim.
Evet.
İki sefer geldiler, yağmur yağınca gittiler. Daha altı yedi ev var yıkılacak olan.
Evet. Yıkılacak olan yerlerimiz var.
Evet, ona da gelecekler herhalde. Bildirmedim daha, hava yağmurlu olduğu için.
Evet.
Kamyon çıkmıyor enkazı dökmek için.
Evet.
Onu bekleyik.
E, altyapısı kanalizasyon yapılmış mı efendim?
Yapıldı efendim.
Yapıldı. Kaç hane burası?
Yapıldı. Burası otuz beş kırk hane.
Nüfusumuz ne kadar?
yüz elli.
yüz elli. Seçmen sayımız doksan dört.
doksan dört. Evet.
Evet. Sayın izleyiciler, burası Oğuzeli'nin en küçük köylerinden biriydi. Tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü.
Evet.
İşte biz de işte bu mahallelere, köylerimiz mahalle oldu ancak işte hangi hizmetler eksik, hangi hizmetler yapılmış hem kamuoyunun hem yetkililerin, belediye başkanlarımızın dikkatine sunmak üzere muhtarlarımıza siz soruyoruz. Siz de bu röportajı izlediğinizde öğreneceksiniz.
Evet. Evet.
Sokaklarımızın parke taşı tamamlanmış mı?
Hayır, noksan.
Yüzde kaç tamamlanmış?
Vallahi yüzde belki de ellisi tamamlanmadı.
Yüzde ellisi tamamlanmamış.
Tamamlanmadı.
Evet. Aslında geç kalan bir hizmet değil mi arkadaşlar?
Evet.
Çünkü neden? Milattan önce yüz yetmiş beşinci yılda Osmaniye'de Gaziantep'in sınır. Değil mi efendim? İllerinden bir tanesi. Antik Castebella kenti var orada. Milattan önce yüz yetmiş beşinci yılda parke taşı döşenmiş. Efendim yine Mersin Erdemli'de Romalılardan zamanında parke taşı döşenmiş sokaklara, yollara.
Evet.
Değil mi? Biz şimdi neredeyiz? iki bin on beşteyiz.
iki bin on beşteyiz.
Bu zamanda şa-, vatandaşımız çamura basıyor değil mi efendim?
Daha halen noksan, evet. Evet.
Yazında toza duran rahatsız oluyor.
Evet.
Evet, buradan işte belediyeleri, başkanlarımıza çok büyük görev düşüyor sayın izleyiciler. Mutlaka vatandaşımızı kış ayında çamurdan, yaz ayında da tozdan kurtarmamız lazım değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Muhtarım, e, köy konağı, muhtarlık odası var mı?
Yok.
Taziye evimiz?
Yok.
Taziye evimiz de yok.
Yok.
Antep'te bu kültür olmuş. Bu zamana kadar neden yapılmamış bu? Ben anlayamadım muhtarım.
Vallahi bilmiyorum bu zamana kadar acaba müracaat mı olmamış?
Değil mi?
Neyse yapar, evet ben müracaat ettim.
Ettin değil mi yapılması için?
Evet, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin hanımefendiye de söyledik, bildirdik.
Evet. Evet.
Birkaç yere bildirdik. Daha herhangi bir şey çıkmadı.
Gelip bakmadılar değil mi?
Bakmadılar, bakmadılar.
Yer, iste, yer var mı yapılacak uygun yerimiz?
Yapılacak yer çok, müsait yerlerimiz çok.
Evet. Çocuk parkımız var mı efendim?
Hayır, o da yok.
O da yok.
O da yok.
Ee, bu gençlerimizin yeni yeni mahalle oldu.
Daha yeni şey olduğu için, mahalleye geçtiği için daha onlar yapılmadı.
Evet. Bu gençlerimizin oynayacağı futbol, voleybol, basketbol sahası var mı?
Hayır, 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 onlar yok.
Hiçbir şey yok.
Yok, yok.
Bu altyapı ne zaman yapılmış muhtarım? Onu merak ettim.
Altyapı bundan herhalde on sene falan önce.
Kayınbaban mı yaptırdı bunu? Evet.
Kayınbabam yaptırdı, evet.
Evet sayın izleyiciler. Yani bu köyümüz köy iken sadece bir altyapı kanalizasyon yapılmış. Onun haricinde başka bir hizmet yapılmamış sayın izleyiciler. İşte görüyorsunuz artık köylerimiz doldu. Tüzel kişilikleri kapatıldı. Büyükşehir yasası ile mahalleye dönüştü. Artık merkeze yapılan hangi hizmetler varsa biz bu mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetler yapılsın diyoruz.
Tabii ki, tabii, tabii ki bizim de hakkımız.
Değil mi efendim? Evet.
Bizim de hakkımız.
Mutlaka bu hizmetler yapılmalı diyoruz.
Evet.
Ee, mesela o Şahin Bey e, çok güzel o girişinde çok güzel orada bir taziye var.
Tabii ki.
Giderken görüyorsunuz değil mi efendim?
Evet, evet.
Çok güzel yapılmış.
Şimdi o Nizip'te dokuz tane taziye var.
Evet.
Nizip'te.
Nizip. Nizip'i de gezdim.
O, o Oğuzeli'nde bir tane mi ne?
Çok evet.
Bir tane olması lazım.
Bir tane var değil mi efendim? Çok az.
Evet, evet.
Yetersiz.
Nizip'te dokuz tane, Oğuzeli'nde bir tane.
Evet. Burada da Büyük Büyükşehir Belediye Başkanı'na da sesleniyoruz. Sayın Fatma Şahin'e, Oğuzeli'ne de çok güzel bir e, taziye evi yapmasını istiyoruz değil mi efendim?
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet. Evet muhtarım, bu mahalle halkımızın genel geçim kaynağı neye dayalı?
Çiftçilik.
Çiftçilik.
Çiftçilik, bağ, fıstık, zeytin.
Bağ, fıstık, zeytin.
Evet, ekin yok.
Ekin yok.
Ekin yok.
Evet.
Ee, iyi kötü davarcılık var, koyun, keçi var.
Küçükbaş hayvancılık var.
Küçükbaş hayvanlar var.
Evet. E, e, siz daha önceden e, seçimlerden önce e, merkezde mi yaşıyordunuz efendim?
Bir, evet, Antep'te yaşıyorum.
Evet. E, an, şehir hayatı ile buranın hayatı arasında ne fark görüyorsunuz? Bu gençlerimizin e, ne yönelirsiniz? Yani şehirde yaşamak mı iyi, bu mahalleye dönüşen köylerde mi yaşanması iyi?
Vallahi şimdi bizim arazimiz gençlerimizi idare etmiyor.
Yetmiyor değil mi?
Etmediği için herkes Antep'e çekildi.
Evet, iş.
Antep'te evet. Kimisi halıda çalışıyor, kimisi işte sanat, evet, evet.
Fabrikalara girdi, sanayiye girdi, işçilik yapıyor değil mi?
Sanayiye girdi.
Çünkü sosyal güvenlik önemli değil mi efendim?
Tabii. Bizim şimdi Antep'teki gençlerimiz gelse köye sığmaz.
Sığmaz.
Çok nüfusumuz var bizim Antep'te.
Evet. Evet sayın izleyiciler, e, bu kırsal bölgedeki işte mahalleye dönüşen köylümüz genelde büyük şehirlere e, göç etti. Gaziantep'te önceden zaten büyük şehirdi. Şimdi tüm şehir yasasıyla bütün köylerde mahalle oldu. Ancak işte her ne kadar da mahalle olsa biz bu kırsalda yaşayan, mahalleye dönüşen gençlerimize İslam sahası açılmasını istiyoruz değil mi efendim?
Tabii ki, tabii.
Evet.
Evet muhtarım. Yapılmasını istediğiniz mahallemize ilk hizmet ne efendim?
Kilit taşı. Kilit taşı.
Kilit taşı değil mi? E, olmazsa olmazımız.
Çok önemli. Çok önemli. Çünkü çamurda camımızın önünü gördünüz.
Evet. Evet.
Çamurda bu da basıyor. Herkes camın içerisine giriyor.
Aa, evet.
Hoca çok perişan durumda yani.
Artı minaremiz de öyle şeyden yapılmış herhalde.
Evet.
Varilden yapılmış. Değil mi efendim?
Evet. Evet.
Buraya bir minarede yapılmasını istiyoruz.
Tabii ki. Tabii.
Hayırseverlerden bu konuda yardım bekliyoruz. İşte araştırmacı gazeteci olarak sayın izleyiciler biz hizmetleri gidip yerinde görüyoruz.
Evet.
Yani ne var ne yok değil mi efendim? Kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Burada da ilk gözümüze çarpan bir işte sokakların e, çamur oluşu, iki bu eski binaların işte muhtarımız da güzel müracaat etmiş.
Evet.
E, onlar yıkılacak, işte güzel bir görünüme kazanacak. Çevre temizliği değil mi efendim?
Tabii. Tabii tabii.
Çevre temizliği her şeyden önemli diyoruz. Emekliydiniz değil mi muhtarım?
Emekliyim, gazi emeklisiyim.
Evet. Kıbrıs gazisi muhtarımız e, Türkiye'de beş altı tane oldu sayın izleyiciler.
Kıbrıs gazisiyim, evet.
E, Muğla'da yapmıştım. Geçen bir de Tufanbeyli'ydi Adana'nın zannedersem. Orada bir gazi emeklisi muhtarımız vardı. Evet, bir de bir yerde yine yaptım. O da gazi emeklisi. Alanlı, Alanlı mahallesiydi. Al, evet, orada Tufanbeyli'ninki Alanlı mahallesi muhtarımızdı. İkinci dönem seçilmiş güzel bir arkadaşımız. Baktık pazar günü röportaj yaptık. İçme suyu yok mahallesinin bir tanesinde kendi traktörü ve tankeriyle vatandaşa içme suyu taşıyordu.
Evet.
Bak gazi muhtarımız, bak iyi hatırladım. Ee, işte böyle özverili çalışıyor sayın izleyiciler muhtarlarımız. Muhtarların aylık ödenekleri yeterli mi muhtarım?
Vallahi köyde yeterli.
Köyde yeterli. E bir de emeklisin sen yeterli ama emekli olmasan yeterli değil.
Köyde yeterli. E, emekli e, yetmez tabii ki.
Yetmez. O nedenle e, yani bir de S S K'sı yatırılmıyor, mu, emekli olmayan muhtarlar da var değil mi efendim?
Yetmez tabii. Tabii tabii tabii.
Onlar bir de S S K primi yatırıyor. dört yüz lira sayın izleyiciler. O zaman yetersiz kalıyor değil mi efendim?
Yetersiz kalıyor tabii.
İşte o nedenle biz diyoruz ki yani onların ayrı bir statüsü olmalı değil mi?
Yetersiz kalıyor. Evet.
Evet.
Evet. Bizimki idare ediyor temsil.
İse e, idare ediyoruz.
İki tane maaşımız var.
Evet.
İyi kötü arazimizden, fıstığımızdan, zeytinimizden, bağımızdan geliyor.
Evet. Kendi yağımızla kavruluyoruz değil mi?
Kavruluyoruz, evet.
Evet.
E, fazla aile de kalmadı başımızda, bütün Antepliler.
Evet.
Bir karı bir koca işte idare ediyor böyle.
Evet. Bir karı bir koca, evet.
Evet.
Evet sayın izleyiciler, sizin de izlediğiniz gibi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün de Gaziantep ili Oğuzeli ilçesi Kavunluk Mahallesi Muhtarı Şıho Yılmaz ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yaptık. Kendisine muhtarlığı süresince başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür.